Çok sevindirici bir gelişme için Sakarya'dayız. Tüm dünyayla aynı zamanda seri üretime girecek Corolla Sedan hibrit modelini görme ve kullanma imkanım oldu. İlk defa bu sınıfta bir araç Türkiye'de üretilecek. Avrupa'da hızla dizel otomobillerin yerini alan bu teknolojinin ülkemizde üretilecek olması önemli. Biliyorsunuz, gelişen teknolojiler sayesinde elektrikli ve hibrit araçlar hızla yaygınlaşıyor, konvansiyonel motorların yerini alıyor. Biz de bu yöndeki proje ve yatırımlara öncelik veriyoruz. Aslında hibrit araçların ülkemizde üretilmesi uzak bir hedefti. Ee, bu hedef yatırım ofisinin sıkı takibi ve Sayın Cumhurbaşkanımızın Toyota'yı bizzat cesaretlendirmesiyle iki yıl önce görüşerek gerçekleşti, mümkün oldu. Yüksek katma değerli üretim için önemli desteklerimiz bulunuyor. Nitekim Toyota'da bizim e, öncelikli yatırım teşviğimizden bu yatırım için faydalanmıştı. Geçtiğimiz yılki iki yüz seksen bin kapasitenin yüzde doksanını ihraç eden bir firma Toyota, ileri teknolojilerle ülkemize yatırım yapmaya devam edecek. Yeni hibrit araçlar Ocak ayında seri üretimden çıkacak. İnşallah Şubat ayında ülkemizin e, pazarına da sunulacak. Araç başına yüzde elliye yakın yakıt tasarrufu sağlayan bu yeni modelin Türkiye'den yüz değişik ülkeye ihraç edilmesi planlanıyor. Hibrit araçların ülkemizde yaygınlaşmasıyla akaryakıt ithalatımızda da düşüşler görebileceğiz. Böylelikle dış ticaret açığımız da azalacak. Başta da ifade ettiğim gibi e, araçla test sürüşü yapma imkanımız da oldu. Gayet performansı yüksek, güzel bir araç. Tebrik ediyoruz. E, yakıt tasarrufu sağlayan çevre dostu hibrit ve elektrikli araçların ülkemizde üretilmesine ve kullanmasına desteklerimiz devam edecek. Çok teşekkür ediyoruz. Evet.